Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sızdırılan bir haber ile karşınızdayım. Arkadaşlar son sızdırılan bilgiye göre 7 Mart'la 11 Nisan arasında bir etkinlik olacakmış. Ve bu etkinlikte bir tane ücretsiz Black Widow skin arkadaşlar verilecekmiş. Bu cowboy temalı bir tane Black Widow skin'i vardı, önceden de sızmıştı. Zaten cowboy temasıyla ilgili bir cutscene de oyunda var. Bir tane de Black Widow skin'i ücretsiz vereceklermiş. Yani şu şekilde bir hani Vahşi Batı temalı 1872 serisinden bir skin vereceklermiş arkadaşlar. Bunun 3D modeli de zaten sızdırılmıştı. 3D modelini de bulursam ekrana koyarım hemen. Yeni aldım haberi. Haber alır almaz hemen videoya çekeyim dedim. Şu şekilde arkadaşlar bir Black Widow skin'i verilecek. Bence çok güzel bir skin'e benziyor gerçekten yani. Yani Black Widow'a geçen videoda da bir Hellfire Galası ile ilgili bir skin çıkacaktı. Bence ondan kat kat daha güzel görünüyor. Bir de ücretsiz olacakmış. Yani bu tema üzerine başka skinler de göreceğimizi düşünüyorum. Bir Iron Man kostümü vardı önceden zaten. O Iron Man skin'i de oyuna eklenirse çoğu kişi alabilir bence yani. Umarım o da gelir en kısa zamanda. Ha, bu 872 temasını bence biraz daha görürüz. Zaten oyunda Rocket Raccoon'un da bu tarzda bir kostümü var. Cowboy temalı. Bence tema çok güzel. Umarım bu tür daha fazla skin görürüz. Böyle haberler için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında daha fazla video atacağım bu kanala, Marvel Rivals için. Belki birkaç tane de Marvel Rivals tasarım videosu da çekebilirim ilerleyen günlerde. Like atıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar.